Lig, bu ligsiz olmuyor, olmuyor. Gözlerimiz olmuyor. Sizlere koymadan ligin zevki çıkmıyor, çıkmıyor. Rezillikler bitmiyor. Cimbom, cimbom bana baksana, baksana. Lambaları yaksana. Sıkıyorsa hadi sahaya çıksana, çıksana. Aval aval baksana. Haydi, haydi bası Fener'e, Fener'e. Cimbom sikelim, sikelim. Sike sike yenelim, yenelim. Kıtır kıtır yiyelim. Burada, işte Fener burada, sahada. Alex Nobre sahada. Titriyor Aslan Saraçoğlu'nda. Sikeceğiz elbet havada, karada. Villi, ben Villi, coştum, coştum. Sahalara koştum, koştum. Mikrofona konuştum. Biraz fazla konuştum. Tamam şimdi sustum. Sustum, tamam şimdi sustum. Benden bu kadar.
Galatasaray köpeği İpne Haluk Ulusoy, ne yapıp ettin, soyup soğana çevirdin. Türk futbolunu sikip sikip mahvettin. Galatasaray'ı tek başına şampiyon ettin. Kadıköy'e gelmeye götün yemiyor mu? 25 milyon seni hep sikiyor mu? Orospu çocuğu Ulusoy, sen bir köpeksin. Kadıköy'de götünü Fenerliler siksin. Ananı sikmek farz oldu Fenerlilere. Türk futbolunu doldurdun şaibelerle. Ondan sonra sahip çıktın futbol katillerine. Şampiyonu belirlenir pislik çetelerinle. Şaibe saraylı seni ananı sikeceğiz. İkinizin de mezarını biz kazacağız. Şerefsizlerin sonu ölümdür bu dünyada. Bu alemin en büyüğü şanlı sarı kanarya. Yeah. Orospu çocuğu Haluk Ulusoy. <laughs> FB Komandos. Sene 2002. Türk futbolu katili orospu çocuğu Haluk Ulusoy. Ananı sikeceğiz.
Lig, bu ligsiz olmuyor, olmuyor. Gözlerimiz olmuyor. Sizlere koymadan ligin zevki çıkmıyor, çıkmıyor. Rezillikler bitmiyor. Cimbom, cimbom bana baksana, baksana. Lambaları yaksana. Sıkıyorsa hadi sahaya çıksana, çıksana. Aval aval baksana. Haydi, haydi basın Fener'e, Fener'e. Cimbom sikelim, sikelim. Sike sike yenelim, yenelim. Kıtır kıtır yiyelim. Burada, işte Fener burada sahada. Alex Nobre sahada. Titriyor Aslan Saraçoğlu'nda.